Formula 1'in Kyalami'ye dönme ihtimaliyle Güney Afrika Grand Prix'sinin yeniden koşulması muhtemel. Formula 1'in 93'teki son Kyalami yarışından bu yana uğramadığı Afrika'ya yeni bir yarış eklemek, organizasyonun sonraki önceliği olarak ortaya çıktı. Liberty Media, 2017'de şampiyonanın direksiyonunun başına geçtiğinden beri klasik ve yeni yarışların bir karışımı kalıcı anlaşmalar kazandı. Zandvoort ve Imola'daki Grand Prix geri dönerken, Katar ve Suudi Arabistan'da iki yüksek ücretli Orta Doğu yarışıyla Miami ve Las Vegas'taki göz alıcı Amerika yarışları eklendi. Formula 1 genişlemesini bu bölgelere, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığına göre bir sonraki odak noktası 2024'e kadar olmasa da Kyalami yarışını hayata geçirmek olabilir. Kyalami, Formula 1 Grand Prix'sini kaybettikten sonra 90'ların geri kalanında ve 2000'lerde diğer uluslararası motor sporlarına ev sahipliği yapsa da pistin kalitesi kötüleşti. Yarışların uzun zamandır kullanılmayan piste geri dönmesi için pistin birinci seviye FIA statüsünü tekrar elde etmesi ve eski haline getirilmesi gerekiyor. Formula 1 CEO'su Stefano Domenicali son aylarda birçok kez Afrika kıtasına bir Grand Prix eklemek istediklerini dile getirdi. Domenicali Mart ayında Sky Sports F1'e verdiği demeçte Amerika'nın ve Çin'in yanı sıra Afrika'da da olma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Orada çok ilgi var. Elbette bu takvimimizin coğrafyasında şimdiye kadar eksik olan başka bir bölge dedi. Formula 1'in ilk ve tek siyahi sürücüsü olan 7 kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton birkaç kez Afrika'da bir yarış çağrısında bulundu. Hatta geçen hafta Las Vegas'taki yeni yarışla ilgili bir soruya verdiği yanıtta "Gerçekten görmek istediğim yer Güney Afrika" dedi. Hamilton orada bir yarış yapma arzusunu daha da detaylandırarak "Hemen hemen her kıtadayız. O halde neden olmasın? Nihayetinde atalarım orada. Bu yüzden kişisel olarak benim için önemli. Sporun oraya gitmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer başka kıtalardaysa neden olmasın" diye ekledi. Bizler de Podstop ailesi olarak Formula 1'in bir sonraki durağının neresi olacağını merakla bekliyoruz.